Merhaba arkadaşlar, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere jumping jacks hareketi nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekir bunu anlatacağım. Bu hareket sizi ağırlık antrenmanına hazırlayan, ısıtan, vücudu fiziksel ve mental olarak ağırlık antrenmanına hazırlayan ısınma hareketlerinden birisidir. Genellikle ısınma antrenmanı veya kardiyo antrenmanlarında bolca kullanılır. Şimdi hareketi nasıl yapıldığına geçelim. Ayağa kalkıyoruz. Vücudumuzla bir X harfi oluşturuyoruz. Hoplayarak vücudumuzu, bacaklarımızı ve kollarımızı aynı anda kapatıyoruz. Tekrar hoplayarak bir X hareketi oluşturuyoruz. Tekrar hopluyoruz ve kapatıyoruz. Ve seri bir şekilde tekrar ediyoruz. Hepsi bu kadar. Jumping jacks ısınma antrenmanlarının en iyisi ve en güzelidir. Dediğim gibi sizi hem mental hem de fiziksel olarak ağırlık antrenmanına %100 hazırlar.